Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
İtalyan gazetesi La Repubblica, Türkler İHA teknolojisiyle fark yaratıyor başlığını attı. Türkiye üretimi İHA ve SİHA'lar uluslararası basında gündeme gelmeye devam ediyor. Türkiye'nin insansız hava araçlarına yaptığı yatırımı konu alan bir yazı yayımlanan İtalyan La Repubblica gazetesi, son 10 yılda Türk askeri endüstrisi insansız uçaklar alanında önemli bir oyuncu haline geldi. Türkler yatırım yaptıkları insansız hava araçları teknolojisiyle fark yarattığı ifadelerine yer verildi. İtalyan gazetesinde Erdoğan savaş uçaklarının efendisi oldu başlıklı bir yazı yayımlandı. Türkiye'nin insansız hava araçlarına yaptığı yatırıma değinilen yazıda şu ifadeler kullanıldı. Son 10 yılda Türk askeri endüstrisi insansız uçaklar alanında önemli bir oyuncu haline geldi. Türkiye 2000'li yılların başında önce gözetleme ve istihbarat için, sonra onları silahlandırmak için uzaktan kumandalı uçaklar geliştirmeye başladı. Bugün pazarda önemli bir oyuncu haline geldi. Yazıda ayrıca Türk savunma sanayisi iki önemli figür etrafında dönüyor sözleriyle Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar ve Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tanıtıldı. Bayraktar ve Demir için her ikisi de yerli sanayinin sınırlarını zorlayarak Türk havacılık kapasitesini geliştirmeye çalışıyor denildi.